Merhabalar. NX 2007 ile beraber Thread komutuna gelen manuel seçeneği ile ilgili konuşmak istiyorum. Önceden bildiğiniz gibi diş oluştururken sadece standart olan diş boyutlarını kullanabiliyorduk. Manuel seçeneği ile beraber artık özel dişleri oluşturmamız mümkün. Ekranda da gördüğünüz üzere Tap Drill Diameter, Major Diameter, Minor Diameter gibi parametreleri kendim el ile girerek değiştirebiliyorum. Şöyle gösterecek olursam, bir de şu delikte göstermek istiyorum. Thread Table yine bizim standart diş tiplerini yönettiğimiz kısım. Ve radial engage değerimiz vardı bu kısımda. Bunlar da yine standarttı. 0.5 ya da 0.75 olabiliyordu. Artık buraya da custom seçeneği ile beraber özel değerler girebiliyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.